Kiracı olduğu ev yandı, ben yakmadım diyerek bırakıp kaçtı. Yangın Samsun'un İlkadım ilçesi Yeni Doğan Mahallesi'nde meydana geldi. Eşinden ayrı yaşadığı öğrenilen E C'nin kiracı olarak yalnız yaşadığı dört katlı apartmanın ikinci katındaki evde yangın çıktı. Alevler evi bir anda sararken yangın sırasında evde bulunan E C'nin ben yakmadım diyerek evden kaçtığı ileri sürüldü. Yangın itfaiye ve polise haber verildi. Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü. Polis yangın yerinden kaçan E C'yi bulmaya çalışıyor. Evleri yangından dolayı zarar gören komşular polise şikayette bulundular. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.